Teknik Anahtar Hırdavat iki bin yedi yılında kurulmuştur. Firmamızda Kale, İto, D A F, Yuma marka, Yale marka, farklı markalar bulunmaktadır. Bol hırdavat çeşitlerimiz vardır. yedi yirmi dört hizmetimiz vardır. Satış sonrası desteğimiz mevcuttur. Toptan ve perakende satışlarımız mevcuttur. Stoklu olarak çalışıyoruz. yedi yirmi dört ev ve iş yerlerine çilingir hizmeti veriyoruz. Müşteri siparişlerine göre yani elimizde bulunmayan e, ürünleri e, tedarik ediyoruz. Teknik Anahtar Hırdavat, e, Perpa Ticaret Merkezi B Blok K sekiz No bin iki yüz doksan altı sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi bir kırk dört elli bir teknik alt beş et hotmail nokta com.